Anlaşılan şu ki benim takipçilerim de en az benim kadar psikopat ve manyaklar. Onlar inat ettikçe YouTuber sevdikleri abisi daha da inat ediyor ve bu işin sonunun daha da uzayacağını fark ettiği için de bugün ne yapacak biliyor musunuz? Oyuna çok yüklü miktarda bir taş çekecek çünkü öbür türlü küçük küçük taş alsam daha çok zarara gireceğim. Muhtemelen bu videoda da yine like gelecek falan filan. Ve dükkandan ben de bunun üzerine şu kararı aldım. 360 tane taş çekeceğim. Gerçekten çok ciddi miktarda bir para yatırımı olacak. Ama sizler like atıyorsunuz. Ben de gaza geliyorum açıkçası. Bu ortaya atılmış bir iddiaydı. Ve ben bunun ardında sonuna kadar duracağım. Hazırsanız 360 taş. Tam olarak 330 TL. Bu videoya like atmayın. Bitsin artık bu. Arkadaşlar o kadar büyük bir mevlaydı ki Ziraat Bankası şu anda onaylamıyor benim o parayı oyuna yatırmamı. Yani ben de o yüzden ikinci bir çıkar yol olaraktan gittim Play Code satın aldım. Tam 335 TL değerinde aşağıda görüyorsunuz, eklemek üzeresiniz diyor. Hesabıma şu an onayla dedim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an için 335 TL hesabıma eklendi. Ve ben bu bakiye ile birlikte hızlı bir şekilde Brawl Stars'a tekrardan girişimi yapıyorum. Vallahi arkadaşlar daha demek ki o kadar büyük YouTuber'ların konumuna ulaşamamışız. Gördüğünüz gibi kartım bile hala beni fakir olarak değerlendiriyor. Demek ki fakiriz abi, yapacak bir şey yok. Ama 335 TL'yi şu an için yatırıyorum hazırsanız. 5 lira da fazladan aldım. Ne olur ne olmaz diyerekten 5 liranın lafı olmaz dedik. Alt tarafta zaten Google Play bakiyesi 335 TL görünüyor. Bir tıkla satın al diyorum. Tamam yani Play Store bir şeyler bir şeyler iteledi bana. 360 tane taş. Allah'ım batıyorum. Devam ki. Arkadaşlar bir şey anlamadıysanız şöyle kısa bir özet geçeyim. Biliyorsunuz ki benim bir tane serim var. Sizler like attıkça ben de kostüm alıyorum. Ve bunun için de ben yüklü miktarda bir elmas çektim. Zaten sizler like atıyorsunuz. Bari çok fazla zarara girmeyeyim de fazladan taş alıp ucuza mal edeyim diyerekten düşündüm. Ama sizler beni şaşırttınız. İlk defa bu kadar hızlı bir şekilde yenildiniz ve like gelmeyince abi kostüm de alınmadı. Ne oldu o zaman? Elmaslar elimde patladı. Bu durum beni gerçekten çok üzdü. Hani keşke birazcık harcayabilseydim şu elmastan. Ama arkadaşlar bugün dükkana da gördüğünüz gibi Dinozor Leon gelmiş. Bari bu kadar taş boşa gitmesin de. Hocam şu indirimli Dinozor Leon kostümünü bence bir alalım diyorum. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyon, özel kaplama, cart curt bayağı bir özelimiz var. Seli Leon'un arasında bu arada tek ayrımı şunu söyleyebilirim ki Seli Leon'da sadece özel efekt ve savaşçı modeli var. Neden bunu 39 taş vereyim ki abi? Dinozor Leon kostümünü bu videonun şerefine alayım ve artık Leon'umuzun da bir kostümü olsun. Hayırlı uğurlu olsun abi. 360 taş gerçekten inanılmaz pahalı bir şey ya. Ulan biz YouTuber'lar ne çileler çekiyoruz var ya içerik çıkarmak için. <laughs> Arkadaşlar like atın. Vallahi gideyim şu kostümü bir alayım hele. Nasılmış tipini bir göreyim hele bir ya. Şöyle geldim abi. Aa lan benim kostüm varmış buna zaten. <laughs> Ama bence Dinozor Leon daha güzel bu arada, onu söyleyeyim yani. Dinozor Leon akar.
Dinozor Leon'umuzu aldık abi. Var mı bir tek hesaplaşmamız? Bence tabii ki var. Şöyle bir tek hesaplaşmada da girip kostüm bir deneyelim abi ya. Bugün stresli bir gün. Bayağı bir para harcadık. 360 taş falan filan ama yani sizler için arkadaşlar. En son o elması her türlü harcatırsınız bana, biliyorum zaten. Zaten yeni sistemde biliyorsunuz ki artık kostümler, taş, karakterler falan filan elmas da alınacakmış. Çart çurt yani. Artık ne olacağını ben de bilmiyorum. Şu bir 10 olsun, geliyorum. Uzun bir beklemenin ardından sonunda maçımızı bulmayı başardı. Şöyle bir Leon'umuzun kostümüne bakalım. 950 kupada yani solo girmek de yürek ister. Bakalım hayırlısı artık. Umarım ki eksiği sağlam yemeyiz yani, yesek de. Meta'yı da bilmiyorum tam olarak karşıma kimler gelecek. Oo, bayağı bir karışık lan. Her telden bir adam var hocam. Akar. Şöyle hızlı bir şekilde şunu da aldım. Bro sakin ol. Sakin ol, sinirlerine hakim ol. Tamam tamam. Aynen öyle hocam işte. Sen öyle ateş et. Gayet güzel 4 yükümü aldım. Arkadaşlar kostüm çok iyi vardı, onu söyleyeyim. Kostüm çok iyi, onu söyleyeyim yani. Harbi söylüyorum. Bayağı tatlı. Hani Leon'un proları genelde bu kostümü kullanıyor diye düşünüyorum. Çok fazla gördüm çünkü oyunda kullananlardan. Oğlum bir şey diyeceğim. Ne dodge yedim lan. Oğlum Leon'un mermilerini uzaktan tutmak biraz zor ya. Şöyle bir ortaklık denesek olurlar mı? Bilmem ki. Deneyelim abi. 7 kişi kaldı. Tamam, ben şu elemanlara yardım edeceğim abi. Ben bunlardan olduğumu belli etmem lazım. Gayet güzel hocam. Tamam, 6 yük ettik seni. 7 yük ettik kardeşim, artık satmazsın herhalde ya. Vallahi satabilir. Satabilir hocam. Satabilir, o yüzden şöyle yapıyorum. Git şuradan, git şuradan. Tamam. Üçümüz ortak mıyız hocam? Gangaster. Dynamite'a dikkat. Hop. Allah senin var ya. Ya Allah seni kahretmesin ya. Aa, çok kötüsün ya. -1 yedik. Neyse arkadaşlar yani 949 ne ya? Ulan ben gaza geldim. Bir maç daha gireceğim. Vallahi arkadaşlar biraz canım sıkıldı çünkü 949'a düştü karakterimiz. Yani sezon sonunda bu biraz can sıkar. O bir kupayı bir şekilde almam lazım. İlk 4'e gireceğim bu maç. Elimden geleni yapacağım yani. Giremezsek de artık daha fazla zorlamayacağım açıkçası. Şöyle abi hızlı bir şekilde en azından topla babuş, topla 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 topla. Heh. Gayet güzel bir yük sayısına eriştik. Tamam, şurayı böyle bir iteyim abi. Heh. Heh. 2900 yedim. O neydi lan öyle? Hocam ne yapacağız şu anda? İşler kesat. İşler sıkıntı. Saygılar ve sevgiler. <laughs> Neler yapacağız hocam? Hocam neler yapacağız hocam? Allah'ım.
Tamam. Güzel bir damage attım. Senin var ya ben beyninin olmaz yerine tüküreyim ben ya. Senin beyninin olmaz yerine tüküreyim Max ya. Yapma yavrum ya. Arkadaşlar büyük sıkıntı. Harbi diyorum büyük sıkıntı. Heh. Şimdi naneyi yedik. Çıkıyorum midden. Hala beni kovalıyor ya şu eleman. Hala beni kovalıyor. Kafayı yemiş. Manyak. Zır deli. Bana oynuyorlar abi. Takımlar bana oynuyor. Abi kostümüm var diye mi bana oynuyorsunuz? Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Naneyi yedik hocam. Naneyi yedik. Herkes dodcu, herkes köpek. Bak bak bak, ta nereden ayakkabı atıyor bana. Abi bu Fang ne ya? Bu Fang füryası ne ya? Oğlum var ya. Allah sizi... Ya çok kötü. Çok zordu ya. Herkes Fang, Shelly, Cart, Curt birbirinden ortak olmuşlar falan filan. Neyse ya, zaten canım sıkkın. Bir ton para harcadım. Bir de üstüne eksi yedik. Daha da kötü oldu. Ben videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Like atmayın lan. Hoşça kalın. Bay bay. Kasmaya başladık. Al Smash ne oldu? Tuttuk oğlum. Sen git önce Edgar'ı öldür. Şu adamı eritin. Bitirin. Lütfen, lütfen, lütfen. Batuhan, Batuhan. Hadi Batuhan, hadi Batuhan. Karşıda TTM Joker var. Uncle Mo var. Oy.